Ne oldu dedi? Ne bakıyorsun böyle bize?
<laughs> Çocuklar, size bir soru.
Ne oldu?
Sizce bizim evde israfı en az yapılan şey nedir? Bekliyoruz.
Neydi ya? Elektrik.
Sence? Böyle köküne kadar kullandığımız bir şey var bizim evde. Hatta ben size bir şey söyleyeyim, bu Türkiye Cumhuriyeti topraklarında ve dünyadaki evlerin %98'inde, bak çok iddialıyım. İsrafı en az edilen şey acaba ne?
Vazolar.
<laughs> Hayır.
Su.
Suyun israfını çok az yapmıyorsunuz. Su israf edilen bir şey.
Elektrik o zaman. Elektrik.
Elektrikle israf edilen bir şey.
Sarımsak.
<laughs> Hayır, hayır. Böyle sabahları kalktığınızda, akşamları yattığınızda.
He, macun.
<laughs> Evet.
Macun. Böyle bak, böyle altında kalıyor. Öyle sıka sıka çıkartmaya çalışıyorsun.
Evet, ben <laughs> şimdi denk geldim. Niye söylemiyorsunuz macun alın diye?
Dev, çünkü bir daha da kullanıyoruz. O köküne kadar.
Değil mi? O çok hoşunuza gidiyor.
Ve sıkıyorum, çıkıyor işte.
Bitmiyor değil mi o hiç?
Evet. Evet.
<laughs>